Merhaba arkadaşlar. Yılan oyununu açık proje şeklinde kontrol edeceğiz şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Yılan oyununu açık proje şeklinde kontrol edeceğiz şimdi.
Uygulamamızı buradan kod yazacağız.
Uygulamamızı buradan kod yazacağız.
Yukarı.
Yukarı.
Belli bir sayıda etmemiz yeterli olur. Aşağı.
Belli bir sayıda etmemiz yeterli olur. Aşağı.
Buraya sağa ve sol da ekleyeceğiz.
Buraya sağa ve sol da ekleyeceğiz.
Train model diyoruz.
Train model diyoruz.
Şu anda eğitiyor.
Şu anda eğitiyor.
Şimdi yüklendi sağlamasını yapıyoruz.
Şimdi yüklendi sağlamasını yapıyoruz.
Dur hocam su getirsene.
Export model diyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Yılan oyununu açık proje şeklinde kopyalayacağız şimdi.
Buradan copy deyip kopyalayıp tekrardan oyunumuza geri dönüyoruz. Buraya yapıştırıyoruz.
Yılan oyunu buradan kod yazacağız.
Burada birazcık oyuna yüklenmesini bekliyoruz.
Yukarı.
Yüklendi.
Belli bir seviyede etmemiz yeterli olur. Aşağı.
Şimdi oyunumuzu başlatıyoruz arkadaşlar.
Aşağı.
Projemiz bu şekilde arkadaşlar.
Train model.